Merhaba, hoş geldiniz. Bugün ulusal maçtayım. Saber oynayacağım. Kendi hesabımın puanı yetmediği için ulusala girmeye. Ben de Volkan'ın hesabıyla girdim. Saber aldım. Ormanı aldım vallahi, hiç sormadım da yani. Çünkü piki başka birine salsam ve sonraki piklere geçsem büyük ihtimalle bana orman kalmayacaktı. O yüzden hemen kitledim ve böyle pataküte biraz keyifli geçsin diye de Saber aldım. Güzel erken başladı. Rakip Polonya. Good game'ler spamlanmaya başlıyor. Şimdi karşıda 3 tane güzel büyücü, 2 tane de güzel fiziksel hasar veren çar var. Ayakkabıyı savunma mı yapalım? Bekleme süresi mi koyalım bir tane?
Wait.
Bekleme süresi yapacağım. Ne kadar çok ekmek, o kadar çok köfte. Geliyorlar mı? Öleceğim burada değil mi?
Good game.
Ayva yedik. Bam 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 ba ba bam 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 bam. Bence yol yakınken bunu büyü direncine <laughs> çevirelim abi. Hiç beklemeyelim. Kim öldü? Oh, geber. Geber. Ya sen gidip adamının orada buff kesmezsen bizimkiler de gider senin adamını keserler ulan. Abi geri düştüm boş yere ya. Neden bana bunu yaşatıyorsunuz ki yani? Sebebi neydi ki bunun? Şu ortadakini alalım. Kim var orada? Çuğ var. Şu onu da kesti büyük ihtimalle. Abo öldü.
Okay. Push.
Videoya beğeni at. Şuraya bir geçelim. Abi oyuna o kadar çok geç kaldım ki şuna bak. Karşının supportundan az kasmışım. O baskıyı orada yememem gerekiyordu. Oyunu kazanırız büyük ihtimal. Bu ulusal maçındaki ikinci oyun. İlk maçı Türkler kazanmıştı. Şimdi de kazanırsak zaten otomatik olarak seriyi kazanmış olacağız. Rahatlıkla kazanabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ama yine de kontrol elden almıyorlar değil mi? Bırakmamak lazım. Şu kaplumbağayı... Abi bir 4 olayım. Dakika 2,5 oldu. Hadi. Yaptığım bir hareket mahvetti beni Matilda ya. Ne oluyor dışarıda? Birileri evleniyor yine. Saflaştır kimde var? Luo'yu da var. Kanka hiç beklemiyordum ya. Öldü mü? Çok çabuk bitti. Stunları üst üste getireyim dedim de. Olmadı.
Buradan bir tur çıkmam lazım galiba.
Needs a man to wield it.
Gelme buraya. İkinci balta iyi bir item aslında ama yani direkt aç tekli üzerine gittiğin zaman çok da iş yapmıyor. Gerçi kendi hesabımda oynadığım zaman hep şeyle oynuyorum ya. Nedir onun adı? İkinci baltayla da. Bro.
Okay. The enemy has slain the turtle.
Oraya gidilmezdi zaten. Yapacak bir şey yok. Çok ani bir hasar aldı orada.
Enemy ahead. 12 o'clock.
Hep bireysel çarlarımız var. Full. Chu, ben, Franco, Eudora. Gördü beni değil mi?
One day, we will return to our homeland.
Patience, my friend.
Sabırlı ol dostum. <laughs> İyiymiş. <laughs> Bu sefer atayım da. Kestik kestik.
Have slain.
Bu sefer de çimde kaldı. O yüzden oynayamadık. Bu kuleyi açarız büyük ihtimalle.
Sorry.
Güzel. Ultime çok fazla var.
We write.
Yani niye atamıyorum lan? Bu da mesela kulüp modunda yollanmıyor. Ulusalda da yollanmıyormuş. Şimdi öğrendim. Böyle o saldır tuşuna basılı tutup kaydırdığınız zaman ekranı birazcık şöyle yukarıya.
We will return.
Oradan yeni şeyler açılıyor. O sayfa oradan açılıyor yani bilmeyenler için. Ama ulusalda ve kulüpte yok. Çok saçma.
Even the sharpest sword needs a man.
Have slain an enemy.
Bu sefer fiskesi vardır. İyiymiş. Kesemeyiz onu ya. Oo, kötü ulti attı. Badang'ı kule altına atmaya çalıştı ama tabii ulusalın da verdiği pingle beraber galiba o da pek başarılı olmadı.
You have
Tekrar yukarıya geçeceğim şimdi. Şunları bir alalım. İkinci itemde de umutsuzluk çıkacağım.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Keser.
The universe is too dark. May we be the light.
Güzel. Şimdi aslında bitmeyen savaş mı yapsam? Yok be, umutsuzluğu yapayım. Hasarım iyice fullenmiş olsun. Hiç aşağıya gitmedim bu arada. Sıfır kaplumbağaya oynama.
Underway, scan the area.
Thank you.
Kaplumbağa alalım. Bu Volkan'ın şeyi değil mi?
We write our own future.
Killing spree.
Sıkıntı.
Good game.
Çok kalabalıklar. Ya birini keserim de devamında %100 ölürüm yani. Hiç gerek yok. Matilda gelir mi buraya? Oha ya. Hacı abi ölsene hadi. Canımı sıkma benim.
Turret has been destroyed.
Adamlar öne geçiyorlar. Daha şey oynamamız lazım. Ama dediğim gibi piklerimiz değişik olmuş.
We to our homeland.
Aa, görmedim şu orayı. Fight'a fokuslanmıştım da.
Under attack. Attack. Monster kill.
Çok güzel. Kaplumbağa.
Thank you.
Şunu bir tur alalım artık haydi. Gel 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 gel. Bir tur kaplumbağa. Bu çok fazla işime yarayacak. Bundan sonra hemen bir tane de bitmeyen savaş koyacağım. Erken oyunda şu Badang'da yaptığım hata birazcık canımı sıktı açıkçası. İyi bir şey yapmayı düşünürken bir anda adama bedavadan kaçış hediye ettik. Ama sıkıntı yok. Telafi ettim diye düşünüyorum. Şu umutsuzluğum da bitiyor şimdi.
Our own.
Umutsuz olma Mayonait.
Team destroyed a turret. Okay.
Ayakta uyuyorlar ha. Biri de demiyor ki bu orman kime vuruyor çimlerde. <laughs> Allah'ın turşuları ya.
May we see the light.
Your team
Kime vuruyor acaba o minyonlar? Ultim, bitmen savaş. Bitiyor mu? Çok güzel, onu da kestiler. Şu kuleyi hemen bir açalım. Ana! Matilda?
You destroyed a turret.
Ana! Çu'yu kesti.
Okay.
Abo!
We write our own future.
Ben burada yatacağım aşağıya, dur.
Belliydi ya. Cidden belliydi yani. Keşke çıksaymışım. Ama problem yok. Oyunu bitirebilir miyiz onu düşünüyorum. Yani baskılasak falan o da zor. Oyun uzayacak gibi duruyor. Hata yapmazlarsa eğer. Kendi emeklerimizle bitiremeyiz.
Has been slain.
Güzel.
Slain.
Böyle turşuluklar yaparlarsa biter. Yani Liu'yu çok güçlü bir çar ama böyle yani en ufak bir hatayı affetmiyor ya. Yani böyle mobilitesi sıfır çarların açılması falan çok tehlikeli gerçekten.
Locked and loaded.
Ne yapıyorlar burada?
Has been slain.
Ne yapıyorsun lan? Bende tamam yok mu?
Okay. Team destroyed a
Ben de atayım bir tane tamam. Yine üst koridora kimse bakmıyor. Ben de gitmiyorum.
Our turret is under attack.
Ekmek istiyorum, ekmek. Badank nerede?
May we be the light.
Our turret has been destroyed. Has been slain.
Bu da atılmıyor. Ha, bu en aşağıya bir şey koymamış. Ondan atılmıyormuş. Neredeler abi? Ultime az kaldı.
Been slain.
Ultim hala var.
Slain an enemy.
Ama bu tarafta kimse yok. Go. Zırt delme aslında yapmasak bile olur ya. Oğlum kes bari onu. Tam da üzerime atlamış ya. Turşu. Şöyle yapalım gençler. Bir tane buraya Midas'ın kılıcı koyalım. Hem birazcık büyü savunması almış oluruz hem de hasarımızdan ödün vermemiş oluruz. Ama dediğim gibi oyun uzayacak gibi duruyor yani. Şimdi son iteme karşının yaptığı itemlere göre bir item çıkarım ama zırh delme koymama gerek olmayabilir. Her şekilde iş yapar ama bir tane de böyle parlak zırh falan koysam ya da bu iritel için bir item koyulabilir. Çok güzel çekti ama kimse yokken çekti. Güzel Eudora. İyi pik abi. Ama öldü galiba. Keşke fight'e gitseymişim. Ama abi dörtlü fight'larda Saber'ı kullanamam ki orada ben.
Oyun bitecek alo.
Well played.
Not gitti. Yani bak Chu tek hedef. Eudora tek hedef. Franco tek hedef. Ya Paquito var biraz ama o da o işi yapacak çar değil. Ya ben öyleyim. Toplu fight'ı atmamamız gerekiyor. Yani dövmeler o kadar basit normal ki. Ne yapayım ha şimdi ben? Nasıl gideyim çalayım onu oradan? Çok güzel. Bunun ölmesi süper oldu ya. Son item savunma itemi koyacağım gibi. Şuradan birini bir dızlasam efsane olur. Görüşleri var. Sıkıntı. Hepsi orada. Chu öleceksin. Ne yapıyorsun?
Killing spree.
Bus geliyor. La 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 Vola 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 vola.
Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Enemy missing.
Kanka göz göre göre öldün yahu yine. Bir durun, kaybetmeyelim şu maçı.
Turret is under attack.
Gitti mi o kule? O kule gitti.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack. Inhibitor turret is under attack.
Çok hasar alıyorum.
Our turret has been destroyed.
Ve bunları genelde büyü hasarı olarak alıyorum.
We write our own future.
Parlak zırhı yapacağım.
Enemy has been slain. Mega kill.
Salma onu ya.
Turret is under attack.
Ya da sal onu ya. Sal onu ya, boş ver. Boş ver, o ölmese de olur. Devam edemezdim orada. Ben de ölürdüm.
Ally has been slain.
Abo. Şimdi hedefi benim almamam lazım.
Scanning the area.
Çimde mi? Matilda yok. Çok gerildim yine. Kolum da uyuştu. <clears throat>
One thing.
Kazanalım. Çok güzel maç.
Wait.
Varsa şu çimde birisi var ama umarım yoktur.
Eudora birini çıkart kuzum ya.
Has been slain.
Franco gitti bir.
Monster kill.
Bir ölseydik ayvayı da yemiştik. Harbiden ayvayı da yemiştik. Satmadım. Dedim ki durayım. Elim W'de bekliyordum. Düz vuruş hasar da şu an çıktığım itemlerden dolayı ister istemez var. Az değil. Ama şu an Badang ve Yetel'e karşı savunmam sıfır. Yok ediyorlar.
Scanning the area.
Diğerlerine karşı yine birazcık durabilirim ayakta belki ama hem ayakkabım büyüğü, hem savunma itemim büyüğü, hem Midas'ın kılıcı var.
One thing will return.
Ama zırh savunmam sıfır. Bilmiyorum.
The sharpest sword.
Bizim bir şekilde Lord almamız lazım. Ama bunun için birilerini kesmemiz lazım. Süper.
Attack the Lord.
Benim hala eksiğim var mı? İksir eksiğim var. Şuraya gitmemiz lazım arkadaşlar.
Attack the Lord.
Girin geliyor.
Good game.
Yedi Deniz'in kılıcını zırh delmeye çevirebilirim. Abi yuh! Şaka mı bu?
Okay.
Oğlum yolda yürüyor adam. Nasıl kesemeyebilirsin onu? Kanka o çocuğa dikkat ya. Lütfen kesin onu. Süper.
Spree.
Girelim mi Lord'a? Tek başıma alabileceğim bir şey değil bu arkadaşlar. Ama hasarım da iyiymiş ha. Devam ettirecekler o Lord'u.
Mission underway. Scanning the area.
Your team destroyed a turret.
Çoğu geri döndü. Bitti mi oyun? Bitmedi. Bizde öyle şans olur mu hiç? Lütfen. Şimdi onlar Lord'u alacaklar.
Okay.
Bu çarla çalamam da o Lord'u büyük ihtimalle. Yani çalmaya gidemem bile yani, anladınız mı? İşimiz zor.
Mission underway. Scanning the area.
Kanka hiç ses yok. Gidilir mi oraya? Kurban olduğum.
Attack the Lord.
Lord'da bile değiller ki yani. Neye güvenip çime giriyorsun Eudora'yla?
Enemy has slain Lord. Okay.
Pataküte aldılar 2 saniyede.
Base is under attack.
Hemen itelim şuraları da.
Under attack.
İleride karşılaşsınlar bari.
Even the sharpest sword needs a man to wield it.
Hadi be.
Thank you.
Ne yapacağız? Eudora yok. Allah'tan buraları turşu gibi ittiler. Kankam bir tane adam çek be. Hı? Bir tane sadece. Q'yu açmaya üşendim. Zaten adam ölür diye. Üf. Ben öldüm.
Under attack.
Yeniden doğmayı tam zamanda koymuşum bu arada.
Under destroyed.
Yeniden doğma yok sandım.
Our turret has been destroyed. Base is under attack.
Baksana adamlar yok etti ya. Şaka gibi ama gerçek. Kaybettik.
Defeat.
Ulusal'da kaybettiğin maçta kanala atılmaz herhalde değil mi? Üzüldüm harbi ya.